Merhaba arkadaşlar, ben İsa Gülcü, YouTube kanalıma, benim dünyama hoş geldiniz. Arkadaşlar evet, bugün yaşadığım yerde yani Yayalar Köyü'ndeyiz. Bugün sizlere 10 numara bir video hazırlayacağım arkadaşlar. Ne yapacağız bugün? Bugün Yayalar Köyü'nü, yani benim yaşadığım yeri ve civardaki köyleri, Hamitli Köyü olsun, Puna Köyü olsun, ne bileyim Beyköy olsun, bu köyleri ve dibimizdeki organize sanayi, Hendek 2. Organize Sanayi yukarıdan yani drone çekimi yapacağız arkadaşlar. Köyümüzün, yaşadığımız yerin efsane yeşilliği, doğasını muhteşem görüntülerle, olağanüstü görüntülerle izleyeceksiniz arkadaşlar. Büyük bir emek harcadık. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Videonun sonunda tekrardan görüşmek üzere. Sizleri bu eşsiz görüntülerle baş başa bırakıyorum. Videonun sonunda görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, bu güzel videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Belki ilerleyen zamanlarda daha kapsamlı bir video çekeriz bu drone'la. Ben güzel olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmadıysanız kanala abone olmayı unutmayın. Ve kesinlikle arkadaşlar Facebook'ta veya WhatsApp'ta videoyu paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Sosyal medya hesaplarınızda videoyu paylaşın. Ne kadar kişi izlerse o kadar mutlu oluruz ve beraber büyürüz arkadaşlar. Tekrardan bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ayrıca Akın Özkol abime teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu drone çekiminde bize destek olduğu için. Onun da kanalı var Akın Özkol olarak. Onu da takip edebilirsiniz Instagram'dan. Dediğim gibi tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.